Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Azra'yla bu oyundaki tüm her şeyi bitirdik ama yine de bitireceğiz. Gel Azra.
Sizler için.
Öğreteceğim. Öğreteceğim, başlıyoruz. Evet. Hadi Azra geç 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 diye.
Sen bana.
Bim bim bim. Bim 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 bim.
Backstabber falan. <laughs>
Bim bim bim. Birincisi bitti arkadaşlar.
40 kere yaptığımız için kolay bitiriyoruz.
<laughs> Evet arkadaşlar, biz bunu ikinci kere 3 işte bu şimdi de bitirirsek 3 oluyor, evet.
3.
Zamanlayıcılar ve atlar. Hadi Azra.
Ha doğru.
Tıt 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 tıt.
Süreliydi.
Ya ben geçeceğim.
Sen benim üstüme çık.
<laughs> Lan.
Üstüme çık.
Evet arkadaşlar.
Ya arkadaşım trollüyor musun sen? Niye açmadın yeşili? Açtı 2 saniye bir kapattı bir saniye.
Arkadaşlar ben yeşil açmamışım. <laughs>
Aç şimdi sarıyı. Kapat dediğimde kapat ha. Ver.
Kapat.
Kapat. Gel gel koş koş koş.
<laughs> Bak bak girişi izle. Bak gördün mü? Lan girmedim ben.
Bu arada arkadaşlar ben bilgisayardan oynuyorum.
Ne oluyor ne oluyor? Arkadaşlar bilgisayar oynamasının sebebi bizim bilgisayarımızda arkadaşımız. <laughs> Yani. Ne yapıyorsun?
Sen mi yapayım ben mi yapayım?
Sen. Arkadaş ona bakacağım.
Aç sen de bana.
Sen gelirken de zıplıyorsun değil mi ya?
Evet.
Niye? Hadi sen de yap. Evet arkadaşlar, bunun bir de üçlüsü var. Üçlüsünde yo kapatmadın.
Kapattım lan.
<laughs> Arkadaşlar bir de bunun üçlü hali var. Bunu bitirdiğimizde bir de kuzenimizle üçlüsünü oynayacağız.
Ahmet bekle, ben kapandı benden.
Yani dörtlüsü de var arkadaşlar. Ağzı oyun kapandı.
Joinliyorum.
Hayır olamaz.
Vay bekle beni.
Aynı yerde misin?
Ortadayım.
Mavili mi? Mavili gözüküyor mu sende?
Hayır. Bak atmış beni.
Oğlum neredesin?
Burayı tekrar açman lazım. Tekrar açman lazım.
Tamam. İnşallah ölmem derken. Ben nasıl geri gideceğim?
Öldür o zaman, bir şey olmaz.
Arkadaşlar üzgünüz. <laughs> Ya bu ne ya? Ben sen açacağım. Bana ne? Bana ne? Senin oyun attı. Bana ne? Bana ne?
Ya.
Evet arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar ben Azra.
Bu kapı açılmıyor.
Ahmet'in ikizi.
Azra bu kapı açılmıyor.
Açıldı mı?
Hı.
Sen aç.
Karakterim çok havalı değil mi arkadaşlar? Yalnız. <laughs>
Evet, Azra'nın karakteri çok havalıdır arkadaşlar.
Kesinlikle Robux'lu.
Onlarınki evet kesinlikle Robux'lu ama şu an üstündeki fare arkadaşımız oyundan kalktı.
Geçtim mi?
Geçtim geçtim ya. Parkurumuzu yapıyoruz.
Oradaki parkur çok zor.
Ya ben artık becerebiliyorum ama. Hayır. Hayır!
Öldün deme.
Dıt maalesef.
Ya abi.
Sen oradaki parkur yaparak direkt mavi açabilirsin bana. Ama ben buradan geçmem gerekiyor.
Yapamadım. <laughs> Hep bak
Geç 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 geç. Arkadaşlar görüyorsunuz şu an Azra'ya bakıyorum aslında. Bu kapı açılmıyor abi. Bu kapıda sorun mu var ya?
Açıldı mı?
Hı. Haydi Azra, haydi Azra, haydi. Tamam bu sefer ben mi bunu yapayım dermişim.
Ben mi yapayım ya?
Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi nasıl fakeliyorum ya.
Bak yemin ederim seni oraya düşürürüm ha.
Arkadaşlar bu arada bunu dedim mi hatırlayamadım.
Geçtim mi? Ah geberdim.
Biz bunun üçlüsünü de yapacağız.
Ben geberdim.
Ya Azra! Nasıl becerdin?
Bir de labirente girelim. Bu kötü.
Hayır öyle bir şey yok.
Ya. Bak gene kapatıyordum yanlışlıkla.
Arkadaşlar biz buraya geçip geliyoruz ya. Evet arkadaşlar sonunda geçebildik bu Azra arkadaşımız. Bir türlü şey yapmadı.
Sen de gebermiştin. Geberdim.
Yemin et.
<laughs> Yemin ederim.
Ya. Ya. Arkadaşlar şuna bakın ya. Bunu geçmiş sayıyoruz. Bunun sayesinde lobiye dön, lobiye. Lobisiz. Karaktersiz. Karaktersiz Azra <laughs> gel gel. Gel.
Geliyorum.
Ya gelme o zaman.
Aa yanlış yere girdim.
Ya arkadaşlar görüyorsunuz yani.
Çok malım ya.
Ben olmasam hiçbir şey yapamaz ya. Arkadaşlar geldi.
Sen bana aç, sen bana aç.
Hayır ben çok... Biz Utku'yla sürekli böyle geçiyoruz. Ben böyle alışıyorum. Utku'yla biz bunu çok jet gibi geçiyoruz.
Pembe.
Biliyorum ezbere.
Kırmızı.
Sen açacaksın kırmızıyı bana.
Açtım. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada 6 6 yapmışız zaten.
Tamam sarıyı açtım sana. Sen de sarıya gireceksin. Oradan bana hem kırmızı hem de sarıyı açacaksın.
İki tane mi tuş var?
<laughs> Ya oğlum ya. Bir de bitirecektin. Sözde. Geçtin mi?
Hı hı.
Kırmızıyı aç.
Kırmızı.
Sarı.
Sarı.
Ya tamam.
Şimdi gel beraber maviyi açacağız.
Mavi.
Sütüm nerede?
Koş.
Burada.
Koş ke koş ke. 5 saniye mi verilir şuradan şuraya koşmak için? Karaktersiz.
7 saniye ne 5 saniyesi.
Hayır, 5'te başladı bende.
Ya nerede 5'te başladı ya.
Saliseler kala girdi.
Arkadaşlar görüyorsunuz bunu. Bu arkadaşımızı.
Kaç dakika oldu?
Video mu?
Hı hı.
Videomuzda hemen bakalım. 7 dakika, ben kırmızı olurum bu arada.
Su oldum. Biz su diyoruz arkadaşlar, takmayın.
Su değil mi lan zaten?
Sen de kırmızı dedin.
Kırmızı su. Lan! <laughs>
Buna da magma diyorlar. Arkadaşlar normalde biz şey diyorduk Ahmet'le.
Utku'dan soru geliyor. Dırırırım.
Dıt. Arkadan Utku konuşuyor. Dırıdırın. <laughs>
Kanka çok güzel girmedim ben. Ben sana bu videoyu izleyeceğim. Bu videoyu bozmaya çalışıyorum. Lütfen benim için yani like atın. Şu an Ahmet Ankara'da.
Arkadaşlar.
Ben oradan telefonla konuşuyorum. Yani bir gün içinde 3 tane video attık ya. Hem de arda arda yani.
Arkadaşlar geberdim. Kim açacak bana burayı?
Geberdi Azra arkadaşlar. Geberdi. O zaman biz buraya da çekip gelelim değil mi?
Hı hı.
Arkadaşlar durduruyorum. Buraya da çekip geleceğiz.
O sırada Utku Ahmet.
Evet arkadaşlar geçtik ama kaydı açmayı unuttuk. Öyle bir sıkıntımız var. O yüzden tekrar yapamayız ya. Yani bıktı.
Ya çünkü çok uzun olur video.
Neyse gel az da şuna girelim.
Bu biraz zor, biraz kolay.
Evet bunu yapacağız. Az aç. Uğraştırıcı ya. Çözmesi zor. Sonrası kolay.
Geçirdim mi?
Siz şu an kaçtasınız?
Şu an sondayız.
Sonuncudayız.
Sonra video bitiyor zaten. İçeriği tamamlamamız için 3 kişi olmamız gerekiyor. Onu da yarın çekeriz.
Ve arkadaşlar bu videonun seri olmasını isteyenler için kanalımızı hemen yani 2 saniyecik şöyle durduracağız sadece.
Arkadaşlar burada
Sadece 1-2 saniyecik videoyu durdurup da oradan abone olup şey butonuna basmanız gerek. Videonun devamı gelmesini istiyorsanız ve bundan haberdar olmak isterseniz bildirimleri açın.
Çok güzel anlattı. Alkış gelsin.
<laughs>
Az da buraya editle.
ha.
Hayır Azra.
Ve saldı.
Aa!
Arkamdan bıçakladı. Ahmet açık niye de veriyorsun?
Ya.
Açıktı.
Neresi açıktı ya? Ben mi öldüm? Sen bana orayı açtın mı? Sen bana burayı da açmadın.
Arkadaşım.
Sen nasıl insansın?
Arkadaşım bak burası var yani burası.
Aha.
Burası açıktı.
Ay, onunla alakası yok.
Ve buradan rahatça geçebilirdik. Sen geçmedin ve tekrardan o kutuyu aldın. Çünkü sen bir malsın.
O kutu ne alaka oğlum? Kutuyla alakası yok. Şimdi sen hala kutu diyorsun. Arkadaşlar bu arada bu son şeyin son kısmını biz çözene kadar canımız çıktı yani.
Hı.
Oğlum ne kadar uğraştık bilemezsiniz.
Utku'ya alkış şeyini yapacağım. Editörüm ben.
Alkış editörü. Aa, ne kadar kolay. Keşke ismin bilmem ne olsa.
İsmimi beğenmiyorsun sen.
İsmini değiştiriyoruz Azra senin. What? <laughs> Vadi editör yakında sinemalarda.
Ne alaka?
Bak sen ittirdin. Ben ittirmedim, zekisin.
Döverim seni çocuk.
<laughs> Ya değdi değdi ya, boş ver, değdi işte. Bak değiyor. <laughs>
Döverim seni. Sus artık yeter.
Oy, lan bu muydu ya? Ya Azra.
Yanlışlıkla yapmıştım.
Yanlışlıkla yapmıştım. Aa ne kadar yanlış. Ya sen yemin ederim ya.
<laughs> Çok güzel gülmüyor muyum?
Arkadaşlar.
Sizden özür diliyoruz.
Sen şunun üstüne çık. Şunun üstüne çık. Ben bunu 2 dakikada hemen götüreyim ya. Ya geri zekalı mısın sen? Ya arkadaşlar bu çocuk insanlarla parkur yapılmaz.
<laughs>
Ben buna sizi söyleyeyim. Dikkatli olun, bütün insanlar çıkmasın.
Aa! <laughs>
Allah kahretsin, atladım.
Çok kötü gülüyorum ya.
Arkadaşlar
Bu türlü adamın gücüyle oyun oynamaz. Evet Ahmet haklı.
biz bunda yapıp gelelim hemen. Arkadaşlar ben böyle şansım bitirdik. İkisinin de sonunu video çekememişim.
Sus bak. Şeyde yazıyor, chatte yazıyor, chatte yazıyor.
Al. Heh, chatte yazıyor arkadaşlar.
Bu arada videonun adını biraz tane deneme yaptık.
Oh be. Bak Puso Box yazıyor arkadaşlar. Bizim bitirdiğimiz şeyin ismi.
Sonunda başardık yapıyoruz.
Bizim bitirdiğimiz şeyin ismi Puso Box. Gördüğünüz gibi Puso Box. Bunu bitirdik.
Pusa box değil, pus box.
Ya işte Puso Box.
Kanka beni duydunuz mu?
Oh. Duyduk kanka. Evet kanka bu arada o zaman artık videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. O zaman size bir duyuru yapmak istiyorum.
Beni bekle.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bildirim zillerini açmayı unutmayın. Bu serinin devamını istiyorsanız kanalımıza like atmayı unutmayın. Arkadaşlar 100 abone özel 100 abone özel bu videoya, sadece bu videoya al yorumların altına Doors yazarsanız
Takipçilerimizle oyun oynayacağız. Takipçilerimizle birlikte oynayacağız.
evet, aralarınızdan kişileri seçeceğiz ve yorumların altına ne yazsak?
Ya ben AZU.
Azao yazacağız. Evet, sizin yorumunuzun altına Azao yazacağız.
Benim ismim de Azra, Ahmet de Ahmet Utku.
Ya seninkinin Z'sini ekledik Azra.
Ama Z. Evet.
Evet arkadaşlar, o yüzden böyle yapacağız. Azu yazacağız ve o 9 takipçimizle Azra, ben ve Utku oynayacak. 9 takipçi seçeceğiz. 12 kişi olacağız toplam. Benim serverımda beraber oynayacağız.
Evet.
Arkadaşlar ya da şöyle de
Ve canlı yayında oynayacağız arkadaşlar.
evet arkadaşlar, Azu yazdığımız kişiler yani gel bir baksın.
Arkadaşlar bir de eğer yoruma
Ve arkadaşlar sonra 1000 abone olduğumuzda, 1000 abone olduğumuzda bir sadece yorumlara 1000 abone olduktan sonra PUBG yazan, bak ben ciddi söylüyorum.
arkadaşlar
1000 abone geçtikten sonra yorumlara ilk PUBG yazana PUBG ile birlikte takım arkadaşı olmaya davet ediyoruz ve onunla kapışmak, vs atmak, şey yapmak istiyoruz.
çok büyükmüş.
Hayır hayır. PUBG'de PUBG yazanlara bir aralarından ilk yazanlara bence PUBG'de uç hediye edelim. Ne dersin?
Bizim ucumuz var ya.
Alırım.
Alırız.
Biz alırız.
Bir şey söyleyeceğim.
Arkadaşlar o zaman şöyle bir şey söyleyeyim.
Arkadaşlar.
Canlı yayında Doors'ta kalan son kişiye, herkes ölüp de kalan son kişiye canlı yayında Doors'ta Robux hediye edeceğim. Bakalım ne olacak.
Arkadaşlar.
Bu arada ben kazanırsam şimdi ne olacak?
Sana atarız, sıkıntı yok.
Ben de bir şey söyleyeceğim.
Ya bu video vallahi konuşmayla geçiyor. Boş verin.
Beni de dinleyin.
Tamam söyle.
Bu benimkisi biraz az kalacak ama şey
Arkadaşlar görüşürüz. Videoyu biraz fazla uzattık sonra. Bye.
eğer yoruma Azra yazarlarsa eğer videoları varsa beğeneceğim, abone olacağım ve yorumlarına kalp atacağım. Wow. Benimkisi de böyle.
En büyük ödülü ben veriyorum arkadaşlar.
Sadece Azra.
PUBG'ciler, Roblox'cular yorumlara yazsın acaba en çok hangisi?
Bu arada Ahmet size vermeyecek şu an. Kazık atıyor ya.
Oğlum vermesem takipten, aboneden çıkarlar. Bıçarız yani biz. Bizde sıkıntı olur.
Hadi kapatalım diyor. Çok uzun oldu.
O zaman artık videoyu kapatıyorum arkadaşlar.
Kanka nasıl vereceğim?
Kanka veririm ya oğlum, sen niye sıkıntı ediyorsun ya?
Ya Utku boş yapıyor işte arkadaşlar. Görüşürüz.
Kanka çok istiyorsan sana da sen Doors'ta son kişi kalırsan sana Robux vereyim yani, ama kalamazsın. Sen C2 geçmekte <laughs> zorlanıyorsun.
Tamam he hadi.
Tamam arkadaşlar, neyse.
Hadi arkadaşlar videoyu kapatıyoruz.
Görüşürüz.
GC.